Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hatay Yayladağ sınır kapısından tüm Kıyamder ailesine selam ederiz. altmış sekizinci insani yardım tırlarını, yakacak dolu tırları birazdan Suriye'de ihtiyaç sahipleri insanlara dağıtımını yapacağız. Rabbim yapmış olduğumuz bu hayırları dergah izzetinde kabul eylesin. Bizleri böyle nice hayırlardan muvaffak etsin. Allah'a emanet olun. Bugün altmış sekizinci yardım tırlarını Suriye'nin Hırbıtıcöz bölgesine ulaştırdık. Birazdan da bu bölgedeki yaşayan çadır kamptaki ailelere odun yakacaklarını birazdan ailelere teslim edeceğiz. Rabbim bu hayırları yapanlardan razı olsun. Bu hayırlara her daim bizi muvaffak etsin. Allah'a emanet olun.